Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere şahane bir tatlı tarifi vereceğim arkadaşlar. Çok basit, çok pratik, hemen bir yarım saate olacak bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Tatlımın ismi Dilber Dudaklı arkadaşlar. Hemen hemen kırk kırk kattan oluşan bir tatlı tarifidir arkadaşlar. Çıtır çıtır, içi gayet güzel pişen bir tatlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımı eğer beğenirsiniz paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. İlk önce hamurundan başlayacağım arkadaşlar. Karıştırma kabına iki yumurta koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık süt. Oda sıcaklığında olsun yeterlidir arkadaşlar. Bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt. iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, yarım çay kaşığından biraz daha az arkadaşlar. Sadece iki parmağınızın arasına alabilecek kadar tuz ilave ettim. Malzememi hepsi karıştıracağım ilk önce. Harcımı iyice karıştırdım arkadaşlar. Şimdi benim bu kaşığım bir su bardağı un alıyor arkadaşlar. İlk önce iki su bardağı un koyacağım. Sonra unumu azar azar ilave edeceğim. Unu ne kadar kontrollü yaparsak o kadar iyidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kamerayı kapatırken de bir su bardağı un yine koydum. Gördüğünüz gibi hamur hala cıvıktır. Bu arada arkadaşlar kamerayı kapattığımız zaman kolumuzu çekiyoruz. Bazen yorumlarda diyorlar kolun girdi, kolun girdi. <laughs> Kolumuzu sonra çekiyoruz. Bu dördüncü su bardağıdır arkadaşlar. Bunu tekrar kontrollü koyacağız. Evet arkadaşlar, bu unum kaldı. Yani üç buçuk su bardağı un koydum arkadaşlar. Ama bazen undan una değişiyor arkadaşlar. Bazı unlar çok su alıyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü yapın. Bakın hamurum gayet hem yumuşak hem de ele yapışmıyor. Bir beş dakika yoğuracağım. Hamurumu karıştırma kabında çıkarttım. Tezgahımın üstüne biraz un serptim. Çok az arkadaşlar. Güzel bir şekilde yoğuracağım.
Hamurumu güzel bir şekilde toparladım arkadaşlar. Şimdi hamurumu on altı bezeye ayıracağım. Şimdi arkadaşlar bezeleri hepsini aynı ölçüde arkadaşlar dikkat edelim. Eşit şekilde hepsini yuvarlak haline getirelim. Evet arkadaşlar, hamurlarımı hepsini beze haline getirdim. Şimdi birer birer açacağım. Üst üstüne koyacağım. Ben hamurumu açarak dinlendireceğim. Altına biraz nişasta serpeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu isterseniz merdane ile, isterseniz oklavayla açabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi açacağım. Tepsiye koyacağım hepsini üst üste. Bu şekilde dinlendirirsek sonra daha güzel açılıyor arkadaşlar. Şimdi hamurumun üstüne biraz yine nişasta serpeceğim. Bu şekilde üst üste tepsiye alacağım. Evet arkadaşlar, nişastamızı da spatula ile toplayacağız. Bildiğiniz gibi nişasta yapışıyor arkadaşlar. Şimdi yine bezelere geçeceğim arkadaşlar. Hangisi size kolay geliyorsa onu da yapın, yapın arkadaşlar. Merdane size kolay geliyorsa merdane ile yapın. Oklava geliyorsa oklava ile yapın. Yani gözümde ikisi aynıdır.
Hepsini eşit şekilde açın arkadaşlar. Üst üste bırakın. Evet arkadaşlar, hamurumu hepsini açtım. Bu şekilde üst üste bıraktım ama ortalarında mutlaka nişasta sürün arkadaşlar. Böyle bir buzdolabı poşeti yırttım, üzerine koyacağım. Eğer vaktiniz varsa bir gece buzdolabının alt kısmında bekletin arkadaşlar. Yoksa da en az altı yedi saat bu hamur bu şekilde dinlensin, sonra açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımın şerbetini koyacağım ocağın üstüne. beş buçuk su bardağı su koydum. beş su bardağı toz şeker koydum. Bir dilim de limon attım içine arkadaşlar. Şimdi ocağın üstüne alacağım. Şerbet tam fokur fokur oldu mu on dakika kaynasın arkadaşlar. on dakikadan sonra soğutmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, tam beş saat dinlendirdiğim hamurlarımı çıkarttım. Altına biraz nişasta serpeceğim. Biraz fazla serpiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra artık nişasta serpmiyoruz. Üstüne de serpeceğim. Benim tezgahım biraz dardır. Oklava ile çalışmak biraz zor oluyor arkadaşlar artık. Artık bundan sonra nişasta serpmiyoruz arkadaşlar. Hamur yumuşak olduğu için bir de dinlendirdiğimiz, dinlendirdiğimiz için gayet güzel açılıyor arkadaşlar. Hamurumu açtım arkadaşlar. İstediğim inceliğe geldi. Şimdi farklı bir oklavanın üstüne alacağım arkadaşlar. Yufkalarım kurumasın. Fazla sert yapmıyoruz. Yumuşak bir şekilde ayrı bir oklavanın üstüne alıyoruz.
İkinci hamurumu çıkartıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yufka hem altına hem üstüne bolca serpiyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bu yufkamı da istediğim inceliğe getireceğim. Tekrar üçüncü yufkamı da oklavanın üstüne alıyorum arkadaşlar. Şimdi dördüncü yufkamı açacağım. Artık şekil vereceğim. Dört tane yufkamı açtım. Şimdi yüz gram arkadaşlar tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağ. Tereyağımı erittim, sıvı yağı da üstüne koydum. Şimdi yufkamı yağlayacağım. Oklavanın üstüne aldım. Yufkalarını da birer birer üstüne koyacağım ve yağlayacağım. Diğer yufkayı da üstüne koydum arkadaşlar. Yağlayacağım birer birer. Dört tane yufkayı hepsini yağlayacağız. Hiçbir şekilde yapışmıyor arkadaşlar. Bu en altta koyduğum yufkadır arkadaşlar. Yani hiç korkmayın. Hiçbir şekilde yapışmıyor. İsterseniz ceviz koyabilirsiniz arkadaşlar. Fındık da koyabilirsiniz. Benim elimde fındık fıstık vardı arkadaşlar. Robottan geçirdim. Fıstık koydum. Ceviz benim için daha iyidir ama elimde şu an ceviz yoktu.
dört tane yufkayı hepsini birer birer yağladım. Üst üstüne koydum. En son kata da fındık, fıstık koydum arkadaşlar. Şimdi ilk önce düzelteyim bu kenarı, bu şekilde katlayacağım. Kenarlar düz gelsin diye arkadaşlar. İlk önce bu şekilde yapıyoruz. Sonra iki parmak bu şekilde arkadaşlar, iki parmak kadar katlayacağız. Hamurumu güzel bir şekilde katladım. Burada fazlalık kaldı, onu keseceğim. Bunu da ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Bunu da ayrı bir tepside pişireceğim yine bu kalanları. Şimdi arkadaşlar bir çay bardağıyla bu şekilde şekil vereceğiz. Öyle yapacağız ki ayarlayacağız ki arkadaşlar arkada da yine bir tane tatlı çıkartacağız. Bu şekilde böyle arkadaşlar ayarlıyorum ki arkada yine yer kalsın. Bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu tarafta çıkarttı. Şimdi altı tane de herhalde diğer tarafta çıkacaktır. Bu şekilde diğer taraf daha rahat çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir hamurda on iki tane tatlı çıktı arkadaşlar. Şimdi tepsime düzelteceğim.
Borcama koyacağım arkadaşlar. İstediğiniz tepsiye koyabilirsiniz. Benim elimde böyle bir borcam var. Dikdörtgen cama koyacağım. Evet arkadaşlar, hamurlarımı hepsini açtım, şekil verdim. Borcamı koydum arkadaşlar. İsterseniz normal fırın tepsisine de koyabilirsiniz. Şimdi üzerini yağlayacağım. Daha önce ısıttım. yüz yetmiş derecedeki fırına alacağım arkadaşlar. Yine de gözünüz fırında olsun arkadaşlar. Fazla ayarı yükseltmeyin. Bu tatlı ne kadar yavaş yavaş pişerse o kadar güzel çıkıyor. İşi, içi güzel pişiyor arkadaşlar. Fırının alt üst ayarını verdim. yüz yetmiş derecede ısıttım. Yaklaşık on dakikadır ısınıyor. Şimdi fırına alacağım. Evet arkadaşlar, benim tatlım benim fırınımda tam kırk dakika pişti arkadaşlar. Ama yalnız fırını fazla yüksek dereceye bırakmayın arkadaşlar. Ben yüz yetmiş derecede pişirdim arkadaşlar. Gayet güzel, nar gibi de kızardı arkadaşlar. Eğer siz tatlınızı içini yumuşak istiyorsanız hem tatlı sıcak olsun hem de şerbeti sıcak olsun arkadaşlar. Yok, tatlının içini çıtır çıtır istiyorsanız şerbeti soğuk olsun, tatlınız da sıcak olsun arkadaşlar. Biz bizim ev halkı çıtır çıtır istiyor arkadaşlar. O yüzden ben size şerbetimi soğuttum. Şimdi şerbeti vereceğim. Bu şerbet ayarlıdır arkadaşlar. Hepsini bu tepsiye koymuyoruz. Çünkü kalan artı, artı parçaları da var arkadaşlar. Artan parçalara da kalacak bu şerbet. Parçaları hiç ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Birkaç dilim tatlım kaldı. Bir de artan parçalar kaldı. Onu da şu an fırındadır. Evet arkadaşlar, tatlım tam bir saat dinlendi. Şerbetini gayet güzel çekti. Şahane bir dilber dudaklı tatlısı oldu arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.